Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Da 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 dam, da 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 dam dam dam. Arkadaşlar, dünkü videodan sonra evi düzenledim. Şu benim odayı şey yaptım. Şöyle yeşil green screen yaptım. Şu şurayı gizli geçidi de düzenledim arkadaşlar. Şöyle camlar koydum bloklar yerine. Arkadaşlar böyle koy, böyle yaptım işte. Arkadaşlar şöyle exit home diyelim. Arkadaşlar bu arada iyi mi yaptım kötü mü yaptım söyleyin. Arkadaşlar benim Neon Light Ginger Cat'im vardı ya arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Blue Rider aldım ve Blue Rider ve Cadı Karavanını N F R'sine değiştim arkadaşlar. İyi yapmış mıyım? Bunu yorumlara yazabilir misiniz lütfen? Bugün de Neon Fly Ride Ginger Cat'i trade'lemeye çalışacağız. Bakalım neler verecekler. Arkadaşlar ismini de hemen N F R trade yaptım. Arkadaşlar gidelim. Sonracığımı işte neler veriyorlar bakalım. Arkadaşlar dün bir video izledim ben neler veriyorlar diye. Arkadaşlar şey bile veriyorlar. Yani F R kaplumbağa veriyorlar. F R kanguru ver, veriyorlar arkadaşlar. Yani bu değerliymiş arkadaşlar. Şöyle fly'ını da göstereyim. Bunun fly'ını ben pek sevmedim arkadaşlar. Kanatları çıkıyor ya, pek sevmedim. Arkadaşlar. Siz sevdiyseniz yorumlara yazabilir misiniz lütfen? Evet. N F R Trade. N F R Trade arkadaşlar. N F R Trade. Ne veriyorsunuz? Aa, bir tane daha benden var. Bir tane daha benden var arkadaşlar. Şöyle hepsini büyük yazalım. N F R Trade. N F R Trade. Arkadaşlar N F R Trade. Bu W W bu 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 geldi. F R slot koyuyor. Başka Robin koyuyor. Crash Deck koyuyor. Fosilek koyuyor. Altın Egg koyuyor. Ginger Cat koyuyor. Red Panda koyuyor.
Olmaz kardeşim. Olmaz. iki bin on Vale iki bin yirmi geldi. Koyalım N F R'yi. Right Starfish veriyor arkadaşlar. Ama bu daha değerli arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani ama siz Starfish'i daha çok seviyorsanız alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi veriyor. Hem de scamleniyorsunuz diyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bununla peki on, onu alabilir miyiz? Peki Skelerex alabilir miyiz? Ona bakmak lazım arkadaşlar. Skelerex alabilir miyiz bunlara? Benim arkadaşlar Dream Pet'lerimden biri Skelerex bu arada, söyleyeyim. Olan lütfen gelip versin. Discord'dan bize bulsun versin. W W B B Q Q Q. Right Potion tutuyor. Evet. N F R. N F R arkadaşlar. Var mı arttıran? Niye hiç kimse ilgi duymuyor ya? Buna niye hiç kimse ilgi duymuyor arkadaşlar? O N F R. O mega mega cat var arkadaşlar. Hiçbir şey tabii ki de. Şunun fly ile gidelim de. Arkadaşlar bu arada bu videoda yeni, gizli yerler buldum yeni. Onları da göstereceğim. Hemen ilk önce şu trade lisansı alma yerinde arkadaşlar gösterelim. Şöyle. Biliyorsunuz bu, buradan herkes ama herkes trade lisansı almıştır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar buranın dış görünüşüne bakacağız. Bakalım neler olacak. Stop ride yapalım arkadaşlar. Şöyle bir tane stroller salalım. Gel. Bir. Bindi. Arkadaşlar gir. Arkadaşlar girmiyor. Girsene. Yahu gir. Durun bir dakika arkadaşlar. İlk önce şunu çağıralım. İlk önce şunu götürelim. Sonra bunu arkadaşlar pick up'layalım. Sonra drop pet diyelim. Evet. Sonra fly diyelim arkadaşlar. Evet. Kale trade lisans alma yerinin dışındayız arkadaşlar. Güzel mi bakıyoruz. Böyle çok güzele benziyor arkadaşlar bu arada. Dışı çok güzel. Arkadaşlar.
Dışı aşırı güzel. Siz de bakabilirsiniz dışına. Üstü de böyle. Buradan tekrar girilmiyor arkadaşlar. Hemen tekrar nasıl içeri gireceğinizi göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu, şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya stop right yapıyoruz. Sonra buraya çıkamıyoruz. Şununla çıkarız. Arkadaşlar fly yapalım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Stop right'tan. Arkadaşlar sonra create explorer, sonra fly oldu, bitti. Hadi iyi gezmeler bakalım. Arkadaşlar sırada ikinci gizli yeri göstereceğim arkadaşlar. İkinci gizli yeri göstereceğim. Çıkarsak göstereceğim. Arkadaşlar şuradan kaplıcanın orada bir küçük eşyalar satan bir dükkan var ya, şey satanlar işte, kaplıca eşyası satan bir dükkan var ya, onun dışına bakacağız arkadaşlar. Top right yapalım ve girelim içeri arkadaşlar. İlk önce bir tane create stroller alalım. Arkadaşlar buradan şöyle koyalım. Sonra pick up'layalım. Drop pet diyelim. Sonra arkadaşlar oradan fly yapalım. Ve oranın dışındayız arkadaşlar. Hadi bakalım bakalım neler varmış. Arkadaşlar dış görünüş olarak güzel bence. Güzel arkadaşlar bence. Yani güzel arkadaşlar. Bu arada tekrar içeri girebiliyor muyuz? Ona bakmak lazım. Bir tane Crazy Stroller çağırıyoruz. Sonra pick up, drop pet, sonra fly. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi içerideyiz. Hadi burayı da iyi gezmeler. Arkadaşlar şimdi de gidip şey üçüncü gizli yere bakalım. Arkadaşlar şu yukarıdaki kaleye gidiyoruz. O hani potlar falan var ya arkadaşlar, oraya gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım neler varmış. Arkadaşlar şöyle. Neredeydi? Orada. Arkadaşlar gidiyoruz kaleye.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Giriyoruz arkadaşlar sonra kaleye. Evet, giriyoruz. Arkadaşlar. Stop ride yapıyoruz önce. Tabii ki de Crazy Rollers çağırıyoruz. Arkadaşlar, buradan şöyle yapıyoruz. Buranın duvarı zaten ince. Drop, drop pet yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan fly dedik mi? Kalenin dışına çıkabildim mi? Çıkabildim arkadaşlar. Kalenin dış görüntüsü aşırı kötü arkadaşlar bu arada. Hiç beğenmedim ben kalenin dış görünüşünü yani. Şöyle yukarı bakalım. Burada bir ışık var. Ha, arkadaşlar anladım. Oranın ışığı bu. Ha. Durun arkadaşlar, göstereyim nerenin ışığı olduğunu bunun. Arkadaşlar, stop ride yapalım önce. Şuradan bir olur çağırayım. Girdi mi içeri? Girdi. Pick up. Drop pet. Fly. İçeri girebildim mi? Ha, çok yukarıdan girdim arkadaşlar. İyi, nasıl çıkacağız? Arkadaşlar, ben reset çekeceğim. Siz çıkmanın yolunu bulursunuz. Arkadaşlar. Hadi çekil. Hadi ölsene kardeşim. Can. Arkadaşlar, ölmez bir şey buldum. Fly. Ölmez adam benim. Benim adam ölmüyor arkadaşlar. Şuradan girebilir miyiz peki? Buradan şöyle stop ride yapalım arkadaşlar. Crazy Rollers'ı sokalım. Pick up. Drop pet. Sonra fly. Şimdi oldu mu? Şimdi oldu mu? Arkadaşlar, şimdi oldu mu? Aşırı merak ettim şu an. Şimdi oldu mu? Aa, olmamış. Neden olmadı? Crazy Rollers. Arkadaşlar ya, bu ne? Drop pet. Fly. Sonunda oldu herhalde. Oh arkadaşlar, sonunda yapabil çıkabildim. Hadi burayı da iyi gezmeler bakalım. Arkadaşlar, bu son gizli yer ve en güzel gizli yer. Herkes bunu merak etmişti. Ama şu ana kadar sadece bir veya iki kişi yapabildi bunu arkadaşlar. Stop right. Arkadaşlar. Şimdi Christmas Event'ının olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar önce. Fly. İlk önce oraya gidiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Christmas Event'ının olduğu yere. Stop ride yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şekilde giremiyoruz. Strollers'la da girilmiyor arkadaşlar bu arada buraya. Strollers taktiğiyle de girilmiyor. O yüzden Toys'tan arkadaşlar bir tane hook çağırıyoruz. Sonra oraya basıyoruz ve buraya girdik ve bir kapı çıktı arkadaşlar gibi. Strollers'lardan bir tane Strollers çağırıyoruz. Ama arkadaşlar, bu bu cidden çok müthiş arkadaşlar. Bunu pick up, drop pet ve fly. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalenin içinde daha yapmamış Adopt Me, yapacak herhalde. Bu kalenin içini merak ediyordunuz herhalde. Arkadaşlar, buraya gidip siz de böyle arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz kalenin içindeyim diye. Hadi bakalım. İyi girmeler arkadaşlar. Şimdi tekrar çıkalım arkadaşlar. Stroller. Pick up. Drop pet. Fly. Ve burayı yine hook'la çıkmıyoruz arkadaşlar. Böyle zaten atıyor. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Tıt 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 tıt.